Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar lezzetli bir semizotu salatası yapacağım inşallah. Vitamini üstünde bol. Malzemelerimi şimdi sizlere önce bir vereyim arkadaşlar. Burada kıymış olduğum marulum var. İnce ince kıvırcık marulum var. Ben malzemeleri hazırladım önceden. Havuç rendeledim iki tane. Semizotum var. Yıkadım. Sirkeli suda beklettim önce bir. E, bütün mikropları ölsün diye. İncecik kıydım. İnce kıyılmış kırmızı soğanım var. Burada kenarında üç diş de sarımsak rendeledim. Arkadaşlar. Burada yoğurtum var çırpılmış. Bir kase yoğurtum var. Burada mısırım var. Mısırlarımı süzdüm, yıkadım. Konserve mısırım var. iki yemek kaşığı mayonezim var. Taze sıkılmış yarım çay bardağı limon suyum var. Yarım çay bardağından da az sıvı zeytinyağım var. Burada da haşlanmış konserve fasulyem var. Salatamda kullanacağım inşallah hepsini. Şimdi arkadaşlar kıymış olduğum marulumu tepsime, kabıma alıyorum güzelce. Bu şekilde. İnanın o kadar lezzetli bir salata oluyor. Yaz yani salatalarında vazgeçilmez bir salata oluyor bu sıcak günlerde. Semizotlarımı ilave ediyorum şimdi. Bütün malzemelerimin hepsini koyacağım kabıma ve karıştıracağım güzelce. Hani lezzeti anlatılmaz. Yapıp yemenizi, ondan sonra karar vermenizi isterim. Mısırımı ilave ediyorum. Soğanlarım var ince kıydığım burada. Bir de sarımsak rendem var. Hepsini birlikte ekliyorum kabıma. Fasulyelerimi de alacağım arkadaşlar. Hani evinizde bazıları yoksa da olmadan da yapabilirsiniz. Yani illa şu olacak diye bir şey yok. Ama hani ben her zaman bu şekilde yapıyorum. Sizlere bu şekilde göstermek istedim. Bir güzelce hepsini karıştıracağım şimdi. Burada da yarım tatlı kaşığı şöyle tuzum var. Tuzunu tabii kendiniz ayarlayacağınız. Her zaman olduğu gibi miktarını size bırakıyorum.
Şimdi mayonezimi ekleyeceğim. iki yemek kaşığı. Mayonez sevmiyorsanız sade yoğurtla da yapabilirsiniz. Ama mayonezli gerçekten daha lezzetli bir fark oluyor yani. Yoğurtumu koyuyorum gördüğünüz gibi. Yaz aylarında yani çok süper gidiyor bu salata. Şimdi sıvı yağımı, zeytinyağımı ekliyorum. Yani yarım çay bardağından da bayağı az. Yağımı da ekliyorum çünkü mayonezimde de yağ olduğu için yağı fazla kullanmıyorum. Burada da, da taze sıkmış olduğum limon suyum var. Çekirdeklerini çıkardım. İçindeki posasıyla birlikte koyuyorum. Bütün vitamini içinde kalsın. İnşallah. Ve bu şekilde karıştıracağız bütün malzemelerimizi. İnanın hani benim anlatmama gerek yok. Yapın. Yiyin. Çocuklarınıza da vitaminli vitaminli. Sonra kararı kendiniz verin. Misafirlerinize, kendiniz yani günlerinizde gelen arkadaşlarınıza, her yerde. Ben bunu bu şekilde yapıp yani pikniğe bile götürebilirsiniz. Izgaranın yanında her türlü doyurucu bir salata. Sarımsaklı yoğurtla da, sarımsağıyla, soğanıyla. Evet arkadaşlar, salatamı güzelce karıştırdım, yaptım. Servis tabağıma da aldım bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Servis tabağıma da aldım bu şekilde arkadaşlar. İnanın yapın, yiyin, kararı size bırakıyorum. Hani fazla bir şey söylememe gerek yok. O kadar lezzetli, o kadar vitaminli, çok güzel bir salata oldu. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Ellerime sağlık. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.